Merhaba, bugün Minecraft P S dörtte Hardcore Survival serimizin ikinci sezon kırk üçüncü bölümünde karşınızdayım. Biliyorsunuz madende sonunda elmas bulmuştu. Bugün de mesela eğer daha fazla Minecraft P S dörtte Hardcore Survival gelmişse Hardcore Survival sağ izin arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar size söz verdiğim gibi arkadaşlar bu bölümde ee, çatımızı büyütmeye çalışacağız. Öncelikle şu e, tahtaları kırıp yukarıyı e, tahtayla beraber yapmaya çalışacağız. Şimdi lafı fazla uzatmadan başlıyorum ben. Şöyle baltamla beraber. Evet. Önce şuradan bir başlayalım. Üstten. Şöyle kırmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar bir önceki bölümü çok sevmişsiniz. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bu sezonda elmas bulmayı başardık. Hatta dur şöyle kapatsak yolu da. Hmm. Şuraya merdiven yapmak için ne lazım bize? Merdiven yapımı. Merdiven yapımı nasıl yapılıyordu? Şöyle bakalım. Merdiven. Hmm. Merdiven yapmak için hemen şey merdivenler. Şöyle bir dakika. Aramalardan bakalım. Hmm. Şöyle merdiven yazalım. Ha, meşe merdiveni. Bizde daha önce var mıydı bunlardan? Chest'e bakalım da. E, meşe merdiveni. Bakalım. Bu, bu chest'imizde yok. Hmm. Meşe merdiveni. Tamam, bize yokmuş onlardan ya. Şunları önce alalım. Biz bunlardan yapalım önce. Şöyle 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 şöyle. Olmuyor mu? Olmadı.
Niye alınmıyor ya? Anlamadım ben. İlerleyeyim. Allah Allah. Merdiven alınmıyor. Kapı alamıyor muyum? Kapı da alamıyorum. Allah Allah. Şunu alayım ben de. Tamam, bir dakika şimdi. Bunları aldık. Hmm. Şu üstte kaldı bir tanesi. Hmm, şimdi orayı nasıl yapabiliriz? Şöylemesine. Aynen. Şöylemesine. Heh, tamam. Tamam. Ağacımız da bayağı büyüdü ya. Şöyle kıracağım şunları. Tonla ektik. Bayağı ağacımız bayağı falan büyüdü. Tamam, bir dakika. Heh. Şimdi şimdi şurayı ben şunu da yapacağım. Hı. Tamam, şimdi onları koyduğumuza göre üstü de halledebiliriz diye düşünüyorum. Hı, tamam. Dur şöyle yapalım. Tamam. Eyvah, cavalar da geldi. Şimdi onlar elimi patlatırsa bittik. Örümcek gelecek misin sen yanıma ha?
Daha şöyle bir tersine çekeceğim ben. Ee, gün doğumu aynen. Tamam. Şimdi onlarla uğraşamayacağım çok fazla. Bu arada bizim tarlada canavar var mı? Ha, bir tane canavar var. Oğlum şu Creeper'la gene kapışmak istiyorum. Gel Creeper gel. Sakın evi patlatmayacaksın. Heh, süper. Şimdi oradaki skeletonu da öldürelim. Gel bakalım skeleton. Öldürdüm seni. Tamam, süper. Şimdi biz üstten devam ettik bu arada. Tamam. Tamam. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şurayı ama ben buradan bir dakika bir denemeye çalışayım. Yok olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz valla. Bize başka tahta var mıydı bu arada? Tahta. Tahta başka yoktu galiba aynen. Şimdi heh, şurada bir tahta var. Elimizde tahta var bu arada, ben birazcık acıktım. Bakalım neye kadar? Herhalde şuradan sonrası tamam. Şuraya kadar. Kamera üstte yok yok üstte, üstte, üstte çıkamamış, kafam vuruyor. O yüzden ben şöyle yapacağım. Aynen. Şöyle yapsam daha mantıklı herhalde. Şimdi şöyle birazcık büyütelim. Aynen üst tarafı da büyütsek olabilir. Hmm. Şöyle şuraya da bir kenarlara da bundan koyalım. Hmm. Şimdi buraya ne yapabiliriz? Ben buralara ne koyabilirim? Şimdi bakalım aşağı inmeye çalışalım. Aynen. Ve aşağı inmeye çalıştık. Şimdi ne yapabiliriz?
Hmm. Şimdi biz de ne yapabiliriz oraya? Oraya ne yapabiliriz? Şimdi bakalım. Hmm. Şimdi şu- şunlara da bakalım. Ha, burada <laughs> şeyi izlemek için bakalım. Şöyle bir koltuk var mıdır? Şeyde izlemek için. Hmm, şimdi çatıya ne yapabiliriz? Çatıya bir şey yapmamız lazım ama. Öncelikle meşaleye koyalım. Hepsinde. Meşalemiz bir kere bulunsun. Ay. Yanlış yere koydum. Tamam. Bir tanesi aşağı düştü. Aa, şeyimiz baya, ağacımız da baya baya büyüdü yani. Tamam. Şimdi bir dakika. Şöyle giymeye çalışalım. Aynen öyle. Abi şimdi buraya ne yapsam ben? Bir şey yapmam lazım artık ya. Manzarayı seyretmek için bir o, o, her dakika. Merdivenleri kullansak olabilir mi? Şimdi bir dakika. Şu merdivenleri bir alalım elimize. Bu arada gene Creeper'dan bir bot daha çıktı. Şimdi şuraya koysak. Yok. Ee, kötü oldu ya. Ee, kötü oldu. Buraya ne yapabilirim arkadaşlar? Çatı, şimdi çatıyı çatıyı hallettik. Fener. He, onun için bize Nether Quartz bloğu gerekiyor. E, fener yapmamız için. Nether Quartz bloğu. Aslında bize şey obsidyen lazım. Nether'a gitmedik bu bu böyle, bu e, bölümde. Çakmak taşı. He, şimdi so, so, Hardcore Survival'da şeye gitmedik. E, Nether'a gitmedik hiç. O yüzden arkadaşlar ben e, birazdan geliyorum. Devam ediyoruz ve arkadaşlar artık Nether'a gideceğiz. Artık bu iş, bu işi de çözdüm. Bu bölümde Nether'a da gidiyoruz. Hem çatımızı büyüttük hem de ee, Nether, Nether'a gideceğiz. Yalnız çatıda ee, ne koyalım lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar bir sonraki bölüm. Ben şimdi bu bölüm, bu bölüm ee, Nether, Nether'a gitmek istiyorum artık. Şimdi nereden başlayalım? Nether'a gitmeye şuradan başlayalım. En son Hat, e, Extreme Survivor serimizde gitmiştik. Şimdi şöyle. Bu arada Nether'ın e, taşı da gayet Değişik ya. Vallahi değişik bir şey yapmışlar. Ay çok kötü oldu. Bu arada arkadaşlar taş kazmayla hayatta kırılmıyor obsidyen. Bakın. Kırması bile e, zaman alıyor. Bakın nasıl kırılıyor. Heh. Bak kırıldı. Hiçbir şey olmadı. Şimdi şöyle çok büyük oldu. Neyse arkadaşlar şunu yapamadım ya. Arkadaşlar ben hemen bir saniye geliyorum. Şimdi Nether portalımızı yaptık. Ve artık şöyle çak, e, çakmak taşımızı alalım şuradan hemen. Çakmak taşımızı alalım ve bakalım olacak mı? Evet. Oldu. Artık Nether'a gidebiliriz. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Nether'a gidiyoruz. Bu bölüm Nether'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Vallahi zorla, zorla hayatta kalmana bakalım Nether'da başımıza neler gelecek. Nether'a gidiyoruz. Şimdi ona gaz mas falan öldürecek de e, zombi pigmenler. O da beni bayağı öldürecekler. O neye geldim ben? Aa. Oo. Değişik bir yere geldik. Oo. Evet. Allah. Gaz o da. Gaz. Gaz o da.
Sakın ona şey yapma. Sakın şey yapma ona. Oo, bayağı şey bulduk. Hmm, ne bulduk? Ha, ne de taşı? Kara taş. Aha. Allah. Daha öldüm. Heh. Geldik mi? O geldik. Süper. Yalnız korkunçtu. Tamam. Ha, indim. E, dur hemen şöyle bir time set. Allah. Canavarlar. Eyvah. Zombi kapıma giriyor. Zombi kapıma giriyor. Çabuk şey yap. Hemen şöyle bir. Hadi. Heh, dur. Günde olma. Heh, tamam. Canavarlar burada kaldı. Enderman de orada. Enderman de orada. Vallahi korkuyorum. Her neyse biz şu canavarlara şey yapmaya çalışalım. Enderman de hala bu taraflarda. Neydi, neydi şeyimizi yaptık. Fakat Enderman bu aralarda dolaşıyor. Oğlum korktum. Vallahi korktum. Arkadaşlar Nether şeyimizi de yaptık vallahi. İlk defa Hardcore Survival'da Nether'a gittim. Ben şöyle yemeğimizi yiyelim. Evet. Şimdi ben buraya ne yapsam? Bir düşünüyorum şu anda. Enderman gittiğine göre herhalde. Bu arada biz ne bulduk? Ha, Nether taşı bulmuştuk. İlk defa Nether taşı, taşı bulduk. Şimdi şunu hemen bir yerine koyalım. Obsidian'e koyalım. Chest'imiz de bu arada bayağı doldu ya. Aynen bayağı doldu. Koyamıyoruz. Bizim diğer chest'ler nerede? Yok. Hı. Sandık duş.
Tamam, şimdi artık bunları koyabiliriz. Çakmak taşı, çakmak taşımızı artık koyalım ya. Tamam, şimdi bunları da hallettik. Ben Nether'a bir daha gitmek istiyorum yani. Nether'a bir daha gidelim. Ya soldaki can, ga, gaz beni öldürmesi iyi olur. Allah. Lan! Gaz! Kırdı valla. Heh. Gaz vurdu bana orada. Neyse, Nether'a gittik ama o da gaz beni öldürdü. Ama bir sonraki bölümde o Nether'dan devam edeceğiz. Ee, ama şu ee, buraya ne yapsak harbiden ya? Şimdi çatı çatı, yap, çatı yaptık. Çatı büyütmemiz lazım. Bir şey yapmamız lazım ya. Nether'da yaptık. Aha, ne oldu ha? O, o bug olmuş orada. Hmm, buraya ne yapmamız lazım ya? Aa bak, burada bug oluyor. Şimdi burada bir bug oluyor. Ya şöyle bir e- evimden biraz uzak gideyim, bakalım neler var. Bayağı da gitmiyorum. Şöyle gidelim bakalım. Aa, burada ne var? Burada küçük bir maden var. Küçücük. Küçücük maden. Ha, kömür bulduk. Kömür lazımdı bize. Dur. Şöyle.
Hmm. Aşağıda ne var? Ha, oraya aslında şeye gitmek lazım. Meşaleyle de. Meşalemiz de kalmadı. Aha! Ham demir bulduk. Ham demir yok, ham bakır. İsmi ham bakırdı galiba. Sanırsam çok küçücük bir maden var ama oradan bir şey yok galiba. Şuraları kapatmak için şöyle bir şunları da yap-, yapmak lazım. Tamam. Allah. Suyun içine girdim. Ha tamam, çıktım. Güzel. Şuraya gidelim. Üste çıkalım. Lan çıkamadım. Heh. Daha dur. Aynen. Şuraya çık. Bakalım başka neler var. Evinden biraz. Aa, balkaba. Balkaba. Dur bakalım balkaba. Bakalım onu takabilince takabiliyor muyum? Takamıyorum, yok. Balkabağını takamıyorum. Aha, kurt. Kurt vurdum. Ya bir kere vurarsam öl-, e, öleceğim ben. Yok. Bir kere vurduğunda ölüyorsun. Çünkü kurtlar da öyle yani. Wow, çok güzel bir suyumuz var. Hmm. Gayet güzel. Şurada da ahtapotlar mı var? Ahtapotlar falan var. Ahtapotlar değil mi? Ahtapot değil galiba. Ahtapot. Ahtapot değil. Ben de onu ahtapot zannettim bir an ama. Neyse biz evimize geri dönelim. Bir anda da acıktım bu arada.
Yalnız bu hem, hem çatımızı yaptık hem de bir yanda az da olsa Nether'a gittik. Nether'a gittik bu bölümde, bu bölümde de. Evet. Nether'da zaten hemen evimizin orada. Ama gene gideceğiz ama önce o Ghast'ı öldürmemiz lazım yani. Hayatta kalarak. Ghast'ın da çok kötü bir sesi var. İnan, iğrenç bir sesi var. Ay çıkamadım ha. Tamam. Bu arada açız demiştik. Şöyle bir dakika. Yeme ye-, yemeğimiz var mı bizim? Ha, yemeğimiz var. Evet. Şimdi bir dakika. Şunu al. Tamam. Şimdi yemeğe başlayabiliriz artık. Tamam. Kömürü de bulduk. Ay. Şimdi bunları geri koyalım artık. Neyse arkadaşlar. Bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Ee, şu çatıda nereye koyalım? Bir de aynı zamanda bir sonraki bölümde Nether'a da gideceğiz. Yalnız şu çatıya e, bir şey koymamız lazım. Lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. E, daha fazla e, Minecraft Survival gelmişse küçük Hardcore Survival sağ bizim arkadaşlar. Kalın bir sonraki Hardcore Survival bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
PlayStation.